Koronavirüs salgını inşaat sektörünü bitirme noktasına getirdi. Hem proje uygulamalarında hem de satışlarda sektör zor günler yaşıyor.
Dolar ve euro bazında artışlardan dolayı bir maliyetlerde yükselme oldu.
E, konut fiyatlarında malzemelerin bazı fabrikalar kapandı. Kapandığı için malzeme fiyatları yükselmeye başladı.
Kötü bir dönemden geçiyoruz ama evimize de ekmek götürmek zorundayız.
İnşaat sektörünün şu günlerde karşılaştığı en büyük sorun maliyetlerin yüksek olması. Bir taraftan döviz kurunda yaşanan artış, diğer taraftan yapı malzemesi üreten fabrikaların koronavirüs nedeniyle kapalı olması inşaat maliyetlerini yükseltiyor.
Bu virüsten dolayı bir dünyada dövizde bir dalgalanmalar ve dolar ve euro bazında artışlardan dolayı bir maliyetlerde yükselme oldu. Bunun tabii inşaat sektöründe kötü bir yansıması oldu.
E, konut fiyatlarında malzemelerin bazı fabrikalar kapandı. Kapandığı için malzeme fiyatları yükselmeye başladı. Ya bundan işte iki ay önce malzeme fiyatları daha düşüktü. Fabrikalar satışları hızlandırıyorlardı. Ama şu anda fabrikaların çoğu kapalı. Mesela İzmir Demir Çelik Fabrikası karantinada. İşte e, Eczacıbaşı'nın e, Vitra fabrikasının bir kısmı kapatılmış, karantinada. Yani malzeme fiyatları yükseltmeye başladı. Bu da e, piyasa rahatladığı zaman ya da koronavirüs etkili azaldığı zaman daire fiyatlarının artacağı anlamına geliyor.
Maliyetlerin artmasıyla konut fiyatlarının yükselmesine bir de koronavirüs salgınıyla ortaya çıkan karamsar hava eklenince konut satışları da durma noktasına geldi.
E, inşaat sektörü biraz insanla daire alırken psikolojiye bağlı. Yani hem hanımın beğenmesi lazım, kendisinin beğenmesi lazım. Şu anda insanların psikolojisi biraz değişti. Evden çıkmak istemiyorlar. E, kendilerinden korkuyor, çocuklarından korkuyor, büyüklerinden korktukları için e, sektör yavaşlattı, satışları yavaşlattı. E, koronanın etkisinin kalkması lazım, insanların rahatlaması lazım, psikolojik olarak şey yapmamız lazım. Yurt dışından e, insanlarımızın gelmesi lazım, döviz, döviz akışımızın olması lazım.
İmar planlarının iptal edilmesi, otopark yönetmeliğinin yürürlüğe girmemesi nedeniyle iki bin on sekiz yılından bu yana zaten bir yavaşlama içinde olan Isparta inşaat sektörü de genel ekonomik daralmadan fazlasıyla nasibini almış durumda.
Isparta'da biz bilindiği üzere inşaat sektörü iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarından itibaren bir dura-, durağanlığa girmişti. Özellikle iki bin on dokuzun sonunda bizim e, Mimarlar Odası Genel Merkezi'nin açtığı imar planlarının iptaliyle ilgili bir e, dosyamız vardı. Böyle olunca imar planları bir iptal edildi. Bir durağanlığa girdik. Bunun arkasında Isparta'da bilindiği üzere bir deregümü olayı var. Deregümü'nde imar planları iptal edildi. Arkasından bizim bir otopark yönetmeliğimiz vardı. Ee, ilk önce otuz bir Aralık iki bin on dokuzda yürürlüğe girecekti. Bu Mart sonuna bir uzamıştı. Ve Mart'ta da bunun uzaması tekrar gündeme geldi. Bu Haziran'a uzadı.
E, bu süreçte inşaat sektöründe bir durağanlık zaten vardı. E, biz bunu iki bin yirmi yılında bir düzlüğe çıkacağını umut ederken e, bunların üzerine bunlar da gelince, özellikle de bu pandemi ve Covid'le e, eklenince bizim sektörümüzde bir durağanlaşma meydana geldi.
Tüm olumsuzluklara rağmen Isparta inşaat sektörü bu yıl olmasa da önümüzdeki yıl için umudunu koruyor.
Şimdi önümüzde Isparta için konuşacak olursak Deregümü'ndeki imar planları askıya çıktı. Şu an askı süreci bitiyor. Orada bir hızlanma bekliyoruz. Ne kadar hızlanma olursa olsun Isparta merkezde bizim arsa üretmemiz gerekiyor. Isparta merkezde arsa üretmenin de tek çözümü bizim açımızdan kentsel dönüşüm. Biz Isparta olarak kentsel dönüşümün üzerine düşer. Bunu eşit bir şekilde yayar. Özellikle de alan bazlı girersek biz bu işi aşacağımıza inanıyoruz. Çünkü bizde mesela bir Gülistan Mahallesi'nde bir kentsel dönüşüm başladı. Baktığımızda ada bazlı, yani hep ada bazlı çalışılmış. Böyle olunca da kentsel dönüşüm bir tık ileriye gidemiyor. E, o adada kalıyor. Bizim bunu genele yaymamız gerekiyor. İşte en eski mahallelerden başlayarak burada belediyemize çok büyük bir görev düşüyor. Bu mahallelerde e, alan bazlı çalışarak, e, mahalleyi kentsel dönüşüme sokarak hızlı bir şekilde ilerleme, yani bir arsa üretme yoluna gitmesi lazım. E, bunu yaptığımız sürece biz Isparta olarak e, iyi bir kademe ilerleyeceğimize inanıyoruz. Biz umutlu olmak zorundayız. Ya bunun çözümü de hem devletimizin hem de yerel yönetimlerin bu işin altına e, elini koyması, beraber çalışarak bir yol almaları gerekiyor. Dediğim gibi yerelde çözüm kentsel dönüşümden geçiyor. İnşallah kentsel dönüşümleri ön plana iterek çalışmalarımızı arttırırız diye umut ediyoruz.